Bence 30 bin lira bandında olmalı şu an düşünürsem. Çünkü 17 bin lira, 17 bin lira iki kişi çalışıyor zaten asgari ücretli olunca. 34 bin lira yetmiyor. İstanbul bir yerde hayli hayli yetmiyor. Ki ben küçük bir yerden geliyorum. Nevşehir'de yaşıyorum. Orada bile yetmiyor. 30 bin civarında olması lazım bence.
Peki şu anki şartları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şu an şart açısından her gün daha kötüye diyebilirim. Bir tık da umudum yok bu konuda. Çünkü düzelmiyor. Her gün daha kötüsünü görüyoruz. O yüzden benim gibi gençler de yurt dışına açılmak istiyor. O yüzden bugün gittim, kayıt yaptırdım dil okuluna. Çünkü yani ülkemizde bir düzen olacağını düşünmüyorum. Devam geleceğini de düşünmüyorum düzenin.
Yine de umutsuz olmayalım. Asgari ücret en az ne kadar olmalı?
En az net tutar 26 bin 30 bin lira arası olması lazım. Net yani ülke 17 bin lirayla sen ne alabiliyorsun abi bu ülkede? Sana sorsam 17 bin liraya geçinebilir misin? Geçinemezsin. Sen geçinebilir misin 17 bin lirayla? Şimdi ben kuyumcu adamım. Benim maaş ortalamam yaşıma göre iyi. 18 yaşındayım ben 30 bin lira falan alıyorum. Yine bu da beni kurtarmıyor. Cidden bak kurtarmıyor. Ki evli olan bir kişi hiç kurtarmaz. Evin kiraysa sen ölmüşsün bu ülkede. Ya adam 18-19 bin lira kiraya verecek. Ya zaten adam hadi kazansın 25 bin lira. E bu adamın çoluğu çocuğu yok mu? Okuluna çocuğunu yollamıyor mu? E ya hanımını çıkartıp gezdiremiyor mu dışarıya? Ya en kötü altına bir arabası yok mu, anladın mı? İnsanlar kafasını değiştirmesi lazım. Birçok konuda yani. Baskıcı olması lazım. Niye yurt dışına çıkamıyor bu gençler? Niye yurt dışında gezemiyor? Anasını satayım. Benim birkaç tane akrabam var. Oraya gidiyor, buraya gidiyor. Amerika. Biz Kadıköy'üne zor gidiyoruz anasını satayım. Doğru abi. 17-18 bin liraya bu ülke geçinemez. Bu kafa zihniyet değişmesi lazım. Çok zor yani 18 bin lira. 17 bin lira.
Size de sormuş olalım. En az asgari ücret ne kadar olmalı?
30 bin lira olması lazım abi. Şimdi asgari ücret 17 bin lira. Kiralar asgari ücretten pahalı. Millet eve mi bakacak? Evine ihtiyacını mı giderecek? Faturasını mı ödeyecek? Yani hiçbirine para etmiyor. Biz çalışıyoruz, okul okumadık. Kuyumcuda çalışıyoruz hepimiz beraber. Bizim maaşımız ortalama 25-30 arası. Biz eve para veriyoruz. Biz gene evimizi gideremiyoruz abi. Kira ödüyoruz. Kira maaşımızdan pahalı. Böyle olmuyor yani. Yoksa niye biz yurt dışına kaçmak isteyelim ki? Kendi ülkemizde kalmak istemeyelim. Milletin hepsi yurt dışına kaçmak istiyor. Dolar almış başını gidiyor, euro almış başını gidiyor. Geçinemiyoruz abi doğru düzgün. Böyle olmaz yani. Asgari ücrete zam yapsalar bile yaptıkları her şeye gene zam yapıyor. Ekmek olmuş 10 lira 15 lira. Her gün bir şeye zam geliyor. Yağ alamaz hale geldik abi eve. Yağ olacak 1000 lira bu gidişte. Yani olmuyor böyle.
Şöyle güncel enflasyonu bir hesaplayacak olursak en düşük asgari ücret şu an 17.002 Türk lirası. Ortalama %50 yapacak olursak 28.000 lira gibi bir fiyat olması lazım. Öyle beklentimiz. Allah asgari ücret çalışanların yardımcısı olsun diliyorum. Ki çünkü geçim sıkıntısı var ülkede.
Ben Almanya'dan geldim. Yani oranın asgari ücretiyle buranın asgari ücretini kıyaslayacak olursak tabii ki de bir alım gücü problemi var. Herkesten Türkiye'de çalışanların Allah yardımcısı olsun diyorum.
Almanya'da da çok zor şartlarda yaşadığını söyleyen gurbetçilerle karşılaşıyoruz. Hatta zaman zaman şartlar Almanya'da daha zor diyenler oluyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Böyle bir durum var mı?
Ya şöyle, öyle diyenler genel olarak Almanya'nın işçi sınıfı. Ama nasıl işçi sınıfı? Şöyle Almanya'da her yerde çalışabilirsiniz. Yani McDonald's'ta çalışanı düşünelim. Şu anda McDonald's'ta çalışan da bir sıkıntı yaşıyor. Almanya'da McDonald's'ta çalışan da sıkıntı yaşıyor. Ama hani normal bir iş yerinde çalışırsanız asgari ücret çok vermiyorlar zaten. Yani asgari ücretin üstünde bir maaş alıyorsunuz. Orada bir sınıfsal ayrım var. Burada da sınıfsal ayrım var. Ama tabii ki Almanya'nın alım gücü daha yüksek olduğu için Almanya daha iyi bir yer.
Şimdi normal bir aile bakımından bakarsak 4 kişilik bir ailenin max asgari ücreti bir 20 bin lira falan olmalı. O 25 bin lira falan olmalı şimdi. Aylık eve kira ödeniyor, mutfak harcamaları, işte harçlık falan filan derken zaten bu para da bitiyor. Yeterli olmuyor ama gene de idare eder bence.
30. 30 bin. Çünkü niye abi? Niye? Şimdi ev kiraları abi, tamam mı? Güzel güzel de değil, idare edecek bir evde oturmak 10 bin minimum. Yanılıyor muyum sizce?
10 bin, 12 bin falan.
Yanılıyor muyum yani? Belki kiraları çok bilmiyorum. Ama duyduğum kadarıyla çevremdekilerin verdiği kira normal sıradan mahalle evleri en kötüsü 8 bin lira abi. Yani sıradan bir evde oturmak istesen 12 bin versen 12 bin oraya gitse 10 bin mutfağına gitse normal düzgün bir kahvaltı, öğle yemeği, akşam yemeği masrafları, mutfak masrafları 10 bin. 5 bin faturana gitse 15. 12'de oradan ekledik. Kaç yaptı? 27 mi?
28.
20, 26, 20, 27. Abi şimdi bu adamın gezmesi falan da var. 5 de oradan eklesek 32. Yine zararda çıkıyor. 30 olmasın, değiştirelim biz onu.
Gene cebimizde bir şey kalmıyor.
Abi 40 olsun. 3-5 de kenara atsın yani. Zor gün parası da kalsın. 40 bin bence ideal. Ama bu tabii ki de lüks yaşamak değil. Sıradan bir yaşama göre söyledim ben. Yani tutup her gün restoranda falan yerse. Abi katılıyorum sana. İşte öyle abi.
Asgari ücret en düşük ne kadar olmalı?
Kardeşim önce merhaba, kolay gelsin. Sizi sosyal medyada takip ediyoruz. Çok değerli, kıymetli, güzel insanlarsınız. Sizi seviyoruz, iyi ki varsınız. Öncelikle şunu söyleyeyim. Benim ülkem dünyanın en güzel ülkesi. İnsan da dünyanın en güzel insanı. Güzel ülkemin güzel insanlarına buradan selamlar, sevgiler. Şimdi devletin resmi kurumu Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK. Yani onların verilerine göre bile konuşursak yoksulluk sınırı 65.000 TL şu an. 65.000 TL. Açlık sınırı şu an 20.000 TL. Asgari ücret 17.000 TL. Bir de 2 TL var yani 17.000 artı 2 TL. Yani 2 TL artık ne geliyorsa o da vatandaşın aklıyla dalga geçiyor, alay ediyorlar.
Emekli de 12.000 TL alıyor. Evet. Yani emekli 40-50 yıl boyunca çalışıyor. Vatana millete hizmet ediyor. Ağır işlerde, zorlu işlerde, tekstilde, fabrikada, inşaatta, madende ya aldı 12.500 ya. Ya yemin ediyorum şurada dilenciye verirsin o para. Dilenci var ya atar suratına ya. Artık 12.500'e bir şey gelmiyor. Yani diyorum ya açlık sınırı zaten 20.000 TL. Emekli 12.500. Açlık sınırının bile çok çok altında. Yani şu an emekli 20.000 TL bile olsa aç oluyor emekli. Yani milyonlarca emekli aç oluyor. Yani asgari ücret de açlık sınırının altında. Onlar da aç oluyor kardeşim. İnsanlar aç. Yani şu an asgari ücretin de emekli maaşın da yoksulluk sınırında olması lazım. 65.000 TL olması lazım. Hem asgari ücret hem emekli maaşı. Yani asgari ücret emekli maaşı 65.000 TL olsa bile insanlar gene yoksul oluyor. Çünkü yoksulluk sınırı. Her şey ateş pahalısı memlekete. Her şey ateş pahalısı ya. Her gün her şeye vergi, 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 vergi. Her gün her şeye zam, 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 zam. İnsanların hayatı olmuş vergi, zam kardeşim. Yani bir tam altın şu an 20 TL kardeşim. Yani düşünsene bir tam altın 20 TL olmuş. Yani asgari ücretli milyonlarca insan bir ay boyunca çalışıyor. Sabahtan akşama kadar haftanın 6 günü. Günde 10 saat, 15 saat bir ay boyunca çalışıyor. Daha bir tane altın alamıyor ya. Tam altın alamıyor. Bir tane tam altın alamıyor. 20. Yarım altın 10 TL olmuş güzel kardeşim. Yarım altın 10 TL. Düşünsene bir ay boyunca vatandaşlarımız çalışıyor. Bir ay boyunca yani iki tane yarım altın alamıyor ya. İki tane yarım gram altın 3000 TL olmuş gram altın. Yani emekli 12.500 alıyor, gram altın 3000 TL. Yani pastırmanın kilosu 2000 TL olmuş. Pastırmanın kilosu 2000 TL. Kim pastırma alabilir? Asgari ücretli pastırma alabilir mi? Emekli pastırma alabilir mi kardeşim? He? Ya şuradan gidiyorsun döner yiyorsun. Yanda bir ayran iç ya da kola iç 200 TL'den aşağı değil. Gidilsin bir lokantada iki çeşit yemek yesin vatandaşlarımız 500'den aşağı değil. Yani her şey ateş pahası kardeşim. Kiralar şu an İstanbul'da ortalama 30 bin TL kardeşim. 30 bin TL. Yani zengin semtlerde 70, 80, 100 bin TL, fakir semtlerde de işte 20, 30, 40. Ortalama şu an 30 bin TL. Asgari ücret 17 bin TL, emekli 12 bin TL alıyor. Yani asgari ücretin emeklinin aldığı para maaş kiraya yetmiyor. Yani bunlar nasıl geçinsin kardeşim? Daha bunun yanında elektrik var, su var, doğalgaz var, yeme içme var, giyim var. İnsanlar geleceği için, çocukları için bir birikim yapmaları gerekiyor. Ya insanlar ölmüş kardeşim, ölmüş. Diyorum ya asgari ücretin maaşı da emekli maaşın da yoksulluk sınırının altında, açlık sınırının altında. Yani vatandaşlarımız 80 milyon insanımız Google'a yazsın Avrupa'daki emekliler.
Avrupalı emeklilere bir baksınlar, bir de Türkiye'li Türk emekliler yazsınlar. Ya Avrupalı emekliler var ya, adamlar 70 yaşında zannedersin 20-30 yaşında. Ülke ülke geziyorlar, tatil yapıyorlar, hayatlarını yaşıyorlar, gülüyorlar, eğleniyorlar. Bizimkiler hepsi yani dediğim gibi açlık sınırının altında maaş alıyorlar. Geçinemedikleri için hepsinin dünya kadar derdi var, sorunu var, sıkıntısı var. Yani herkes işte ne bileyim hastanelere düşmüş. Yani kardeşim dediğim gibi zam yapılması lazım. Asgari ücrete de zam yapılması lazım. Emekli maaşına da en az 65 bin TL. Yoksulluk sınırı ne kadarsa o kadar olması lazım. Ya bir ayakkabı 1000 TL'nin aşında değil ya. Bir pantolon 1000 TL'nin altında değil. Yani bir tişört, mont alıyorsun 1000 TL kardeşim. Yani her şey ateş pahası ya. Yani bizim ülkemizde de kardeşim yani dedim ya benim ülkem dünyanın en güzel ülkesi, insan da dünyanın en güzel insanı. Ama bizim ülkemizde bir kesim var kardeşim. Bu kesim çıkarcı, menfaatçi, makarnacı, troll kesim kardeşim. Yani bunlar kendi çıkarını, menfaatini ülkenin 80 milyon insanın çıkarından, menfaatinden daha çok önem verirler, düşünürler. Yani biz diyoruz ki asgari ücreti geçinemiyor, emekli geçinemiyor. Bu çıkarcı, menfaatçi, makarnacı, troller diyor ki cebindeki telefonu çıkar. İşte insanlar çay ocağında çay içiyor. İnsanlar dönercide döner dürüm yiyor. İşte senin ayağında ayakkabı var. Diyor işte elbiselerim var. Yani gerçekten yani 21. yüzyıldayız. 2024'teyiz. Yani orta çağda, taş devrinde yaşamıyoruz. Yani hayret kalıyorum böyle insanlara ya. Ya bak, bizim insanımız evin de en iyisine layık. Arabanın da en iyisine layık. Ayakkabının, elbisenin de en iyisine layık. Telefonun da en iyisine layık. Ama bunlara göre layık değil kardeşim. İstiyorlar insanlar açlıktan ölsün. Diyor ki telefon kullanıyorsun, şükret. Çay ocağında millet çay içiyor, şükretsinler. Millet işte lokant dönercide döner yiyor, şükretsinler. Ya insanlar çay içmesin mi? İnsanlar yemek yemesin mi? İnsan günde 3 öğün yemek yemesi lazım. Yani insan yemek yemesin mi ya? Ya bir çay döneri bile yani halka, vatandaşa çok gören bir kesim var bizim ülkemizde kardeşim. Yani bu kesim çıkarcı, menfaatçi, makarnacı, troll kesim kardeşim. Yani bunların zaten yargılanması lazım. Yani diyorum ya, vatandaşımıza bir çayı çok görüyorlar ya. Olacak şey mi ya? Yani telefonu çok görüyorlar kardeşim. Yani kardeşim umarım ülkemiz düzelir. Ülkemizi, insanımızı canımızdan çok seviyoruz. Yani ülkemizin durumunu görüyoruz. Üzülüyoruz. İster istemez üzülüyoruz.
Bunlar geldi, dediler işte biz ülkeye 80 milyon insana hizmetkar, hizmetçi olmaya geliyoruz. Ülkeyi 80 milyon insanı kendilerine hizmetkar, hizmetçi ettiler kardeşim. Yani saraylarda krallar, padişahlar gibi yaşıyorlar. Her şeyleri devlet tarafından karşılanıyor. Yedikleri önlerinde, yemedikleri arkalarında. Ama asgari ücretli, emekli ben ay sonunu nasıl getiririm? Onun derdinde kardeşim. Milyonlarca insan yani yoksulluk sınırının, açlık sınırının altında yaşıyor. Yani insanlar ölmüş bitmiş ya. Herkes ölmüş bitmiş. Valla halkımız, vatandaşımız herkes diyorum ya açlık sınırının bile altında yaşıyor. Yani yazık yazık. Ülkeme, insanlarıma yazık. Çok üzülüyoruz. Umarım en yakın zamanda her şey düzelir. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Şu anki Türkiye şartlarında yani en az asgari ücretin bir 35 bin olması, yani en az asgari ücretini söylüyorum, 35 binden fazla olması ya 40 bine yakın en az, yani bir insanın yaşam tarzını daha güzel geçinmesi dolayısıyla olmasını istiyorum. Tabii ama şu anki 17,5 maalesef. Yani bu şartlarda bırakın ev kirasını falan, yani normal bir geçim bile geçinemiyorsun o parayla. Yani hele ki bir kirada otursan hayatta geçinemezsin. Çocukmuş, ev masrafı, mutfak masrafı yani çok zor. Yani bunu yetkililerden bekliyoruz, evet.
Destek.
Devletimizden bekliyoruz. Bize en az asgari ücretin bir 35 bin üstünde olmasını istiyoruz. Bunu da talep ediyoruz.
Teşekkür ederiz katıldığınız için.